Özellikle Bartın Üniversitemiz, Mühendislik Fakültemiz diğer üniversitelerin mühendislik fakülteleriyle önemli projelere imza atmakta.
Bartın Üniversitesi'nce farklı üniversitelerin ortaklığıyla hazırlanan askeri kara araçlarına yönelik hibrit zırh sistemi Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillendi. BARÜ Rektörü Profesör Doktor Ahmet Akkaya konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Mühendislik Fakültemiz diğer üniversitelerin mühendislik fakülteleriyle önemli bir projeye imza atmakta. Bunlardan birisi de TÜBİTAK 1001 projesi. Hocalarımızdan Profesör Doktor Sabri Gök ile Doçent Doktor Yılmaz Kök bir TÜBİTAK 1001 projesi gerçekleştirerek Roketsan'ın tesislerinde deneyerek askeri kara araçlarına daha iyi bir zırh ortaya çıkarmış bulunmaktalar dedi.
Bunlardan birisi de TÜBİTAK 1001 projesi. Özellikle Mühendislik Fakültemizden Profesör Doktor Sabri Gök Hocam ile Doçent Doktor Yılmaz Küçük Hocam bir TÜBİTAK 1001 projesi gerçekleştirerek Roketsan'ın da tesislerinde deneyerek askeri kara araçlarına daha iyi bir zırh ortaya çıkartmaya çalışmış bulunmakta. Bu noktada üniversitemizin savunma sistemlerine önemli bir katkısının olduğunu düşünüyorum.
Projeyi hazırlayan isimlerden BARÜ Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sabri Gök, bizim bu projedeki amacımız askeri kara araçlarına kullanılmak üzere zırh delici mermilere karşı tam bir koruma sağlamaktadır dedi.
Burada bizim amacımız askeri kara araçlarında kullanılmak üzere zırh delici mermilere karşı tam bir koruma sağlamaktır. Bu amaçla hibrit kompozit eklemeli bir zırh üretmiş bulunmaktayız.
Oluşturulan zırhın farklı katmanlardan oluştuğunu belirten BARÜ öğretim üyesi, proje araştırmacısı Doçent Doktor Yılmaz Küçük, bu zırh Türkiye patentini bir yıldan daha kısa sürede tescil aldı. Avrupa patenti için de başvurumuzu yaptık dedi.
NATO standartı STANAG 4569 seviye 3'e göre tam koruma sağlayan bir zırh geliştirdik. Bu zırh lamine hibrit kompozit zırh, farklı katmanlardan oluşuyor. Bu elimdeki bunun bir bölümü oluşturuyor. Türkiye patentini bir yıldan daha kısa bir sürede tescil aldı ve Avrupa patenti için de başvurumuzu yaptık. Süreç devam ediyor.